Netlik kaydırmalı çekim aslında farklı şekilde uygulanan focus stacking yönteminin basitleştirilmiş hali. Amacı net alan derinliğinin her yere ulaşamadığı durumlarda farklı odak noktalarında çekilmiş fotoğrafları birer katman olarak birleştirmek ve istediğimiz her alanı net olan fotoğraflar üretmek. Makinemizde ise bunu farklı netleme adımları ile ard arda fotoğraf çekerek yapıyoruz. Menüsüne geldiğimizde önce çekim sayısını ayarlıyoruz. Yaptığım denemelerde 10-15 adet fotoğraf yeterli oldu. Burada ana kıstas çekimini yapacağınız sahne ya da obje tabii ki. Yine duruma göre netleme adımını 1'den 10'a kadar ayarlıyoruz. Birazdan izleyeceğiniz denemelerde ben 5 olarak ayarladım. Çekimler arasında ne kadar süre olacağını seçiyoruz. Ben yine denemelerimde 1 saniye olarak ayarladım. İlk karede ölçülen pozlama değerlerinin sabitlenerek diğerlerinde de aynen uygulanmasını sağlayabiliyoruz. Uzun çekimler yapacaksanız açabilirsiniz. Son seçenekte her bir çekim için ayrı bir klasör oluşturulmasını sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca dosya numaralandırılmasını da buna göre sıfırlatabiliyorsunuz. Başlat dediğimizde çekim başlıyor. Şimdi hemen ilk örneğimize geçelim. Öncelikle bilgisayarımıza aktardığımız fotoğraflara bir bakalım. İlk fotoğrafın odak noktasını görüyorsunuz. Bundan sonraki çekimler buradan sonsuza doğru belirttiğimiz adım ayarı ve adete göre çekildi. Odağın değişimini izleyelim. Evet, son çiçeğimizin de tamamen net olduğu dosya numarası 51 ile bitiyor. Oraya kadar olan çekimleri kullanmamız yeterli olacak. O noktadan sonrakiler artık geriye doğru ilerlemiş çünkü. Hemen Photoshop'u açıyoruz. File menüsü altında Script seçeneğini göreceksiniz. Bunun da altında Load Files into Stack, yani dosyaları yığına yükle var. Onu tıklayınca gelen menüde işlenmesini istediğimiz dosyalarımızı seçiyoruz. Bu alt seçenekte eğer fotoğraflarımız tripodda çekilmemişse ya da ufak da olsa kayıklıkları varsa bunların otomatik olarak hizalanmasını seçebiliyorsunuz. OK deyip dosyaların yüklenmesini sağlıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Hızlandırılmış olarak geçelim. Yükleme işlemi bitince yandaki tüm dosyaları seçiyoruz ve Edit yani düzenle menüsü altından Auto Blend Layers'ı seçiyoruz. Yani katmanları otomatik harmanla. Panoramik çekim yapmadığımız için yığınla ile ilgili seçeneği kullanıyoruz. Ton ve renk geçişlerinin de yumuşatılmasını sağlayabiliyorsunuz. Burada ise olası boşluk kalması durumunda transparan kalacak kısımların doldurulmasını isteyebiliyorsunuz. OK deyip işlemi başlatıyoruz. Seçilen dosya sayısına göre işlem oldukça uzayabiliyor.
Ve işte sonuç fotoğrafımız. Her tarafı kusursuz netlikte. Yan tarafta birbirine zincirle bağlanmış katmanları kapatıp açtığımızda hangi fotoğrafın hangi kısmının alındığını görebiliyoruz. Fark edeceğiniz üzere layer mask işlemi gibi uygulanmış. Oluşturulan bu layer'ların hepsini seçip merge yani katıştır, birleştir dediğimizde tek layer yani katman haline geliyorlar ve istediğimiz değişiklikleri yapabiliyoruz. Mesela şu köşedeki istenmeyen kısmı silelim. Biraz da levels fena olmaz. Ve işte işimiz bitti. Sonuç ürünü bir de yakından görelim. Bu haliyle kusursuz. Geçiyoruz ikinci örneğe. Önce fotoğraflara bir göz atalım. Bakın mesela burada ilk fotoğraf ile ikinci arasında kayıklık olmuş. Diğer fotoğraflara bakalım. Gördüğünüz üzere netlik geriden ileriye yani sonsuza doğru adım adım kaydırılıyor. Dosyaları yine az önceki gibi seçiyoruz. Bu sefer otomatik hizala seçeneğini seçiyorum. Fotoğraflar yüklenmeye başlıyor. Yükleme işlemi bitince hizalama işlemi başlıyor. Bu da bitince yine tüm katmanları yani fotoğrafları seçip Edit menüsü altından işlemimizi başlatıyoruz. Ve işte sonuç fotoğraf. Hemen yakından bakalım. Gördüğünüz gibi artık 3 santimden 23 santime kadar olan bütün kısımlar kusursuz netliğe ulaşmış oldu. Hemen katmanları birleştirip düzenlememizi de yapalım. Bakın masa örtüsünün dokumaları bile kusursuz netlikte. İşlem başarılı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.